Evet, biz de sosyal medyada sık konu olan Samsung bataryalarının üzerindeki çipleri araştırmaya koyulduk. Özgür Haber Gazetesi olarak. Şimdi hep beraber biz de göreceğiz. Öyle bir şey var mı yok mu gerçekten? Şu an koruyucu folyoyu açacağım. Evet. Koruyucu folyoyu açıyorum. Gerçekten varmış. Evet. Evet, gerçekten varmış. Bataryayla alakasız, korumayla da alakasız olan bu izleme. Evet, görüyorsunuz. Gerçekten de varmış. Bunu çok net bir şekilde gördük. Evet. Çipi görüyorsunuz. Ve işte çip. Bunu buradan koparıyorum. Artık beni izleyemiyorlar. Hiçbir şekilde. Tekrar koruyucu folyoyu eski şekline getiriyorum. Artık beni dinleyemiyorlar, izleyemiyorlar, takip edemiyorlar. Maalesef onların oyununu bozdum. Şimdi beni göster. Beni göster. İşte. Bunu da bütün dostlarıma paylaşacağım. Siz de paylaşabildiğiniz kadar herkesle paylaşın.